Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Çelik.
Meme estetiğinde en yeni yöntemler neler? Meme büyütme estetiği kimler için uygun? Meme protezi çeşitleri neler? Meme büyütme operasyonu sonrasında iyileşme süreci nasıl? Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Çelik cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de.
Evet, bir diğer konuğumuz plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Çelik stüdyomuza. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün meme büyütme estetiği konuşacağız. Aslında herhalde dünyada e, burun ameliyatından sonra en çok yapılan ikinci operasyon diye duymuştum ben.
En çok, evet. Evet. Evet.
Doğru mudur? Meme büyütme estetiği kimler için uygundur?
E, meme hacmi az olan veya meme hacmi e, çok küçük olan, e, bunlara çok hiç meme olmamasına A cup size meme diyoruz. Veya meme hacmi var ama küçük veya meme hacmi yeterli ama bir tık daha büyük olmasını isteyen hastalar için uygulanan işlem.
Hı hı.
Silikon protezler kullanıyor meme büyütme için. Oldukça da dediğiniz gibi sık bir uygulama, dünyada ilk üç sırada.
Hı hı. Hangi yaş aralığında yapabiliyorsunuz?
Herkes için uygun. E, memede herhangi bir gevşeklik yoksa sadece meme silikonlarıyla büyütme yapılabilir ama en sık yirmi ile yirmi beş arası otuz yaşa kadar en çok uyguladığımız hasta grubu. En son otuz yedi yaş.
Hmm, aslında genç kadınların tercih ettiği bir şey olarak düşünebiliriz.
Evet. Evet.
Peki gerçekten çok sık bir uygulama alanı var ve çok sık uygulanıyor dediniz. Ee, bir süre sonra buna doğru evrilecek miyiz? Merak ettiğim için <laughs> soruyorum. İnsanın D N A'sı buna evrilir mi sizce? Hani hep dişler azalmış yavaş yavaş.
Evet.
Birkaç yüzyıl sonra daha memeli mi olacak <laughs> insanın?
Saç ekiminin artması gibi herkes neredeyse saç ektiriyor. Herhalde herkes de bir meme silikonu yaptırdığı bir süreç olabilir ilerleyen zamanlarda.
Kesinlikle ve şey de yavaş yavaş mesela obezite cerrahisiyle e, kilo da bence birkaç e, jenerasyon sonra gitgide azalmış olacak.
Evet.
Peki e, silikon dendiğinde bununla ilgili hala halk arasında bir sürü spekülasyon var. E, silikon dediğimizde ne anlamalıyız? Çeşitleri nelerdir?
E, silikonlar insanla uyumlu, e, vücuda zararlı olmayan maddeler. Çok eski zamanlara dayanıyor üretimi. Şu günümüzde de çeşitlilikleri gittikçe artıyor.
Hı hı.
Yeni nesil protezler üretiliyor. Risklerini azaltılan, memeye uyumlu, memeye çok benzer. Eskiden mesela daha sert silikonlar vardı. Şimdi oldukça meme kıvamına benzer, yumuşak, hissedilmeyen silikonlar mevcut.
Hı hı.
E, memeyi çok daha iyi dikleştiren, degajeyi çok daha belirgin eden, projeksiyonu yüksek denilen ultra projeksiyon silikonlar mevcut.
Hı.
Daha güvenli, e, uzun yıllar bozulmayan, deforme olmayan insan vücudunda silikonlar mevcut.
Hı hı.
Bundan dolayı da güvenliliği arttığı için sıklığı da bir nevi arttı.
Hı hı. Sıkılar ve çeşidi de çok arttı anladığım kadarıyla, değil mi?
Çeşidi de çok arttı.
Yani bu hekimin tercihine kalıyor ama, değil mi genel olarak bakıldığında?
E, e, memenin mevcut durumu da çok önemli.
Hı hı.
Her hastanın meme, meme şekli, meme yapısı oldukça farklı. Oraya uygun protez nedir? Onu değerlendirmemiz lazım. Ancak hastanın talebi de önemli.
İkisini bir arada değerlendirdiğimizde hasta mutlu oluyor. Meme hacmine uygun, memeye uygun bir silikon aklımızda olmakla birlikte hastanın talebi de nasıl bir e, şekil istiyor, nasıl bir e, gövde, meme estetiği istiyor, onu da değerlendirdiğimizde en güzel sonuç olur.
Peki, buyurun.
Peki o ay çok kas altını mı öneriyorsunuz, kas üstü mü ya da bu da değişiyor mu?
Değişiyor. Meme silikonlarını memenin altına koyuyoruz tabii ki ama memenin altında bir de göğüs kasımız var. Göğüs kası altına da konabiliyor. Bu iki, par iki bölüme biz cep ya da poş diyoruz.
Hı hı.
Meme cebini planlarken hangi hasta için hangisi uygun onu doğru değerlendirmek lazım. Bazı hastalarda mesela meme hacmi çok az, iyi bir degaje yakalamak istiyoruz. Ee, işte strapless giyince e, belli olsun, işte desteksiz sütyen kullanayım, çok farklı istekleri oluyor. O zaman mesela bazen kas altı tercih edilebiliyor. Tamamen burada hastanın mevcut meme durumu ve nasıl bir talep olduğu önemli.
Hı hı.
Peki bunların arasındaki ağrı eşiği, yani ağrısı kas altı daha mı çok ağrılı oluyor, ötekisi daha mı az?
Şöyle doğru, kas altı kısmen daha ağrılı olma ihtimali genellikle yüksek olsa da günümüzdeki ilaçlar, ağrı kesiciler, yüksek güçlü ağrı kesiciler ve kas gevşeticilerle o da birbirine
Hı hı.
Günlük hayatımıza
yaklaşıyor diyebiliriz. Tabii.
Yani şöyle mi anlamalıyım? Meme dokusu fazla olan bir kişi de bazen dikleştirmek için de mesela implant takılabiliyor, silikon takılabiliyor. Meme dokusu fazla olan bir kişide kasın altına koymaya da gerek yok.
Evet.
Ama zaten meme dokusu azsa ve hacim yoksa oradaki deri de, ya bazen o flat chest diyorlar, çok düz olabiliyor göğüs.
Mem düz düz meme, evet. A kap meme.
Düz meme, onlarda mesela e, kas altına konuyor ve biraz daha ağrılı olabilir. Günümüzde değil ama ağrılı olabilir değil mi?
Çünkü meme hacmi, memesi çok sıkı olduğu için belli bir gerilim söz konusu olacak.
Hı hı. Oradaki deri de...
Meme deri esnemesi lazım, belli bir süre geçmesi lazım.
Hı hı.
O gerginlik ağrısı oluyor aslında kas ağrısından birlikte.
Benim aklım o derinin nasıl genişlediğini hiçbir zaman anlamıyor.
Evet, e, e,
Yani operasyon esnasında nasıl olduğunu anlamıyor. Bu kadar elastik mi derimiz? Bir zamana
e, kar,
evet, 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 elastik.
ihtiyaç yok mu?
karnımız da şişiyor hamilelikte.
Evet ama o ya zaman içerisinde olan bir şey.
Doğru.
Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay. Bu öyle değil ki operasyona giriyorsunuz dümdüz bir meme, bir anda memeli çıkıyor.
Evet, es, esniyor.
O deri esniyor yani.
Esniyor, evet.
Vay, İnsan neler <laughs> görüyor.
İnsan vücudu her şekle girebiliyor yani.
Baskı ağrısı oluyor hastaların ifadesi, sanki bir şey oturmuş, ağırlık hissi. Çok ağrıdan öte o tür hastalar.
Ha, o da geçiyor. Peki hemen şimdi hazır bunlardan bahsetmişken implant ameliyatı sonrası, meme büyütme ameliyatı sonrası bir hastayı neler bekliyor? Hemen operasyondan çıktıktan sonra aşamalar nedir?
Ee, ameliyat süresi çok kısaldı. Dediğim gibi silikon çeşitlerinden dolayı da bu da bize faydası oldu. Çok kısa sürede bitebiliyor. Çünkü silikonu yerleştirmek de kolaylaştı.
Hı hı.
Ee, yumuşak olduğu için daha küçük kesi kullanılıyor. üç santim, iki buçuk santim bir kesiden silikon yerleştirilebiliyor.
Hı hı.
Süreç kısa olduğu için hasta da çok rahat uyanabiliyor. Ameliyat sonrası süreç de çok konforlu oluyor. Aynı gün bile taburcu olup gitmek isteyen hastalar çok.
Wow.
Sadece güvenli olsun diye bir gece hastanede yatmasını öneriyoruz.
Hastane. Hı hı.
Giden hastalarımız da var. Ee, evinde ev, evet.
Ben gideyim diyor. Enteresan. Ben olsam birkaç gün daha kalayım derim.
Ben ga- gayet gayet iyiyim, mutluyum. Evimde geçirmek istiyorum deyip giden hastalarımız var.
Anlıyorum. Ağrısı acısı nedir sonrasında? Biraz önce bahsettik hani ama meme dokusu varsa ve kasın üstüne yerleştirildiyse nasıl bir süreç?
Evet. E, dediğim gibi çok genç hastalar olduğu için bu önemli. Bir de en çok mutlu eden ameliyatlardan birisi bana göre meme büyütme estetiği. Anında etki ediyor. Ciddi bir geçmişte bir beklenti var.
Evet.
İstediği sonuca hızlı, hızlıca ulaşmış.
Beklenti hemen karşılıyor.
Dolayısıyla mutluluk, serotonin çok yüksek olduğu için ağrıyı hissetmiyor ve bence en önemli sebebi bu.
Aa,
Mesela burun estetiğinde ameliyat sonrası o görüntü yok.
göremiyorsunuz.
Meme küçültme ameliyatlarında da pansumanlar vesaire var ama meme büyütme öyle değil. Küçük meme değişmiş, küçük bir pansuman, süt yeni var. Süt yeninde bile onu dolu olduğunu görünce zaten gayet mutlu.
Görüyorsun tabii, mutlu oluyor zaten.
Yani o yüzden ağrıyı
Peki ne
Bilmeyenler için.
çok hissetmiyorlar.
kadar e, korse kullanıyor, ne zaman normal hayatına dönüyor, ne zaman yürüyor, ne zaman nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor?
Bizim önerimiz hastalarımıza bir hafta plan yapın, dinlenmeyi planlayın diye söylesek de çoğu hasta üç dört günlük planla normal hayatına dönebiliyor.
Hı hı.
Hafta sonu dinlendirip geçip hafta başı işine başlayabiliyor.
Masa başı işi ise hele tabii ki.
Masa başı işse, evet, çoğu hastamızda genellikle öyle masa başı işlerde genç hasta grubu.
Hı hı.
Ee, onun haricinde işte birinci haftada kontrolü tamamlandıktan sonra birinci aya kadar özel süt yenlerini kullanması yeterli.
Hı hı.
Ağrısını azaltıyor, iyileşmeyi hızlandırıyor, daha güvende hissediyor hasta.
Oranın e, bu hani korse ya da e, spor, sporcu sütyenine benzer ameliyat sütyeninin giymesinin sebebi bir taraftan da orayı şekillendirmek aslında.
Evet, şiş tabii protez, çünkü protez için uygun bir cep hazırlandı.
Doğru konumda tutmak değil mi?
O cebin nasıl hazırlandığı, ebatı, hacmi de önemli.
Hı.
Onun herhangi bir şekilde bozulmaması lazım.
Hı hı.
Erken dönem önemli. Şişliği azaltır, ağrı riskini azaltır, kanamayı azaltır, konforlu hisseder hasta. Onun için sütyen önemli. O sütyeni bir aydan sonra bile hastalarımızın çoğu kullanıyor alıştığı için.
Hı hı.
Peki hocam, bilmeyenler için artık çok, çoğu insan bilinçlendi bu konuda ama emziren anneler sonrasında hamilelikte bir sıkıntı yaşıyor mu?
Bu e, meme büyütme estetiğinde silikon meme dokusuyla, meme süt veren dokularla bir alakası olmadığı için asla etkilemez. Meme altına yerle, kas altına yerleştirildiğinde zaten hiç daha da bir ilgisi yok.
Hı hı.
Meme emzirmesin, doğum sonrası gebeliği herhangi bir şekilde etkilemez.
Hı, o yanlış bilgi de aslında sadece
Hatta evet, e, hatta daha da kolaylaştırır. Çünkü memesi olmayan bir hastanın çocuğun memeyi tutması, emzirmesi zorken artık hacı anne anne daha rahat tutup çocuğa e, emz, süt verebiliyor, daha rahat oluyor.
doğru. Doğru. Onun şimdi e, süt verebilir kesinlikle. Hazır annelerden emsal konu açmışken hemen annelik estetiğine de geçelim. Mesela meme büyütme ameliyatı annelik estetiğinin bir parçası mıdır?
Bir parçası.
Annelik estetiği deyince ne anlayalım?
Evet, annelik estetiği doğum sonrası deformasyonlar, vücuttaki meme ve karındaki deformasyonlar için yapılan bir işlem. Ee, çoğu hastada memeyi de büyüklük gibi bir sıkıntı yapsa da bazı hasta grubunda yaklaşık yüzde otuz gibi meme hacmi de küçülüyor. Meme, doğum öncesinde, gebelik öncesi meme hacmi yeterliyken emzirmesine rağmen meme küçüldü diye geliyor hasta. En son bu hafta öyle bir hastamız vardı mesela.
Hmm. Hı hı.
Meme küçülmüş doğumdan sonra, boşalmış.
Boşalmış oluyor değil mi içi?
Hı hı.
Meme sarkmamış ama hacim olarak hacim kaybetmiş. Bu hastalara annelik estetiğinin bir parçası olarak meme büyütme estetiği planlanabilir. Silikonla sadece meme büyütme,
Yapılabiliyor. Peki anne, annelik estetiği dediğimizde ama aslında işte göğüs dikleştirmeyi herhalde anlıyoruz memeye dair.
dikleştirme.
Onun dışında hangi operasyonlar var?
Onun dışında karın germe estetiği.
Hı hı.
Çünkü doğum, e, karnın büyümesi, meme karnı deforme ettiği için çatlaklar oluşuyor. Şişliklik söz konusu oluyor. Çok yaşa. Ondan dolayı karın germe estetiği, kilo alma söz konusu oluyor.
Hı hı.
Karına şekil vermek, güzel bir kavis sağlamak, seksi görünümü sağlamak için karın germe estetiğiyle birlikte meme küçültme, dikleştirme ameliyatı aslında annelik estetiğinin ana iki parçası.
Hı hı. Ana iki parçası, yani meme operasyonu ve karın germe, e, karının deformasyonunu e, düzeltme operasyonu aslında iki temel şey diyebiliriz.
Ve karın operasyonu. Şekillendirme, evet.
Ama onun dışında yanına mesela işte liposuction, ondan sonra işte sırttaki bazı problemler, evet, popo şekillendirme gibi şeyler de girebiliyor mu?
E, girebilir.
Öyle bir vakit var mı?
Evet, girebilir. Zaten bu ameliyatları kombine planlamak oldukça önemli.
Hı hı.
Çünkü birbirini etkileyen şeyler.
Evet.
Meme karını, karındaki bir işlem memeyi etkileyebiliyor, memenin şeklini değiştirebiliyor. Aynı anda planlamak lazım. E, gebelikte de istenmeyen bir şekilde yağlanmalar olduğu için bel simidi, sırt simidi istenmeyen iki bölge. Biri de göbek
Doğru.
Komple belden yukarısı.
çevresi. Sırtın da sırttaki inatçı yağların da alınması için liposuction olmazsa olmaz zaten.
Liposuction olabiliyor.
Sırt bölgesine yağ alma işlemi, karın estetiği içinde karın germe olabilir veya sadece liposuction olabilir. Vücut şekillendirme işlemi yapılması lazım.
Yani aslında bu mommy makeover denen şey sadece hani anneler için de değil, e,
İçin değil, değil tabii ki.
Kilo veren hanımefendiler için.
kilo veren hanımefendiler için, ileride sarkıklık yaşayan hanımefendiler için, beyefendiler için, aslında
Orada da bayağı bir göğüs boşalma.
Beyefendiler için gerekli.
herkes için yapılabiliyor. Peki e, hamileler için konuşursak e, gebelik ve emzirme sürecinden ne kadar sonra böyle bir operasyon yapılır?
Ee, genellikle emzirme önemli çocuğun sağlığı o açısından. Emzirme tamamlanmış, üzerinden altı ay geçmiş olması yeterli.
Hı hı, hı hı.
Çünkü meme ne kadar deforme olmuş son halini görmemiz lazım. Emzirme sürecinde sütten dolayı meme zaten hacimli olabiliyor, ihtiyaç olmayabiliyor. Memenin son halini, deforme halini görmemiz, sütün kesilmiş olması bizim açımızdan önemli. Yaklaşık altı ay.
Yeterli. Peki e, yakın planda, ne kadar yakın planda bir gebelik planlanıyorsa tavsiye etmiyorsunuz? İkinci bir gebelik, üçüncü bir gebelik.
Bir, bir yıl.
Bir yıl içinde.
Bir yıl sonra içinde gebelik düşünülüyorsa önermiyoruz. Çünkü çok yakın bir süre. Bir yıl, bir yıldan öte ise iki yıl, üç yıl gibi bir süre varsa, e, talebi de mevcutsa hayallerini
Peki yaptı.
Hı hı.
ötelememesini öneriyoruz.
Yaptı, hamile kaldı.
Yaptı, hamile kaldı, tekrar doğurdu. Eski haline, en eski haline mi dönüyor yoksa aslında gene o ilk ameliyat?
Açıkçası o kadar çok etkilenmiyorlar. Yani ilk e, genellikle de
Hı.
Ya da zararı var mı? Yaptı. Bir hafta sonra hamile olduğunu öğrendi.
yok, zararı yok. E, gebeliği engellemez zaten.
Hı hı.
Tekrar karnı büyür. Çocuğa sağlığına bir etkisi olmaz. E, tekrar belki deforme etme ihtimali olabilir ama çoğu hastamızda bizim gördüğümüz İlk ameliyatı gibi çok fazla deforme olmuyor.
Anladım. Yani ilk ameliyatı olduktan sonra bir yıl içerisinde, bir yıla yakın bir sürede gebelik planlıyorlarsa hani gerek yok, onu da yapın diyorsunuz.
Ötelemekte, ötelemekte fayda var.
Ama onun dışında üç dört yıl öyle gezmesine gerek yok kesinlikle bir hanımefendinin.
Evet.
Ameliyatın olup tekrar hiçbir zaman o en eski ilk haline dönmüyor. O aradaki ameliyat aslında bir tık destekte oluyor vücuda, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet.
Peki biraz önce Emsal sorduğu için merak ettim. Hani operasyon oldu, bir hafta sonra hamile olduğunu öğrenebilir mi? Testler yapılıyordur herhalde, değil mi? Bir hafta sonra hamile kalabilir.
Kalabilir.
Evet.
Kalabilir, evet. O kal öyle bir hamilelik süreci olursa da zaten dokuz ay, sekiz dokuz ay gibi, belki de altı ay gibi bir süre geçecek.
Süre geçecek ama eşiyle bayağı bir kavga eder diye düşünüyorum o kadar.
Bir engel olmaz.
<laughs>
Burada silikonlarla ilgili belki önemli bir şey çok sorulduğu için söyleyebiliriz.
Hı, buyurun.
Ya, silikonların bir ömrü var mı diye
Hı, evet.
Ha evet.
bize çok soruluyor. Silikonların bir ömrü yok.
Artık yok.
Garanti belgeleri var.
Yeni silikonların ama değil mi?
Yeni silikonların sadece e, uzun süre kullanıma bağlı vücutta deforme olabildiği için belki yıllar sonra değiştirilebilir gibi öneriliyor.
Yeni silikonlar artık.
Sonuçta ömrü yok.
Ama bir ömrü yok. Buradan da tekrar hatırlatmış olalım. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sırada Emsal Doğan'la sohbetimiz var.